Soygundu bu. Soyguncu da sen. Tepeden tırnağa kalp hırsızlığı. Önce kalbime girdin sormadan, tarumar edip biçare ettin utanmadan. Söylesene, ardına bakmadan kaçmak hangi kalbin arsızlığı? Ben de suçluyum doğru. İnanmak gibi bir hataya meyletti kalbim. Beni kandıran solumdan gelenin uğultusu. Sev diyor bir de, sevmeyi öğrenmemiş kalp bozuntusu. Daha miniciksin sen. Neyin sevgisi, neyin avuntusu? Bırak, bir avuç kan pıhtısı yerinde atsın. Attığı kadar yaşarsın. Ya da attığı kadar yaşayacağını sanırsın.